Herkese merhaba, ben Pratik Matematik ekibinden Esra. Bugün sizlere müze matematik uygulaması yaptığımız müzelerden biri olan Sadberk Hanım Müzesi'nden bahsedeceğim. Sadberk kelimesinin anlamını biliyor musunuz? Belki aranızda duymuş olanlar vardır. Sadberk, yüz yapraklı gül demek. Sadberk Hanım değerli sanayicilerimizden Vehbi Koç'un eşi. Sadberk Hanım küçük el işi eserler ve eşyalar biriktirmeyi çok seven bir hanımefendiymiş. Ve bu biriktirdiği eserleri gelecek nesillere aktarmak için bir müze kurma hayali varmış. Fakat ömrü bu hayalini gerçekleştirmeye yeterli olmamış. Kendisi vefat ettikten sonra annesinin bu isteğini bilen Sevgi Gönül Hanım, Koç Vakfı'nın da desteğiyle 1980 yılında Sadberk Hanım Müzesi'ni kurmuşlar. 1980 yılında kurulan Sadberk Hanım Müzesi, Türkiye'de kurulan ilk özel müzedir. Peki biz öğrencilerle müzede ne yapıyoruz? Hem müzeyi geziyoruz, hem tekerlemeler eşliğinde eser buluyoruz, hem de birlikte matematik soruları çözüyoruz. Müzenin içerisinde matematik nerede? Birlikte onları bulmaya çalışıyoruz. Şimdi sizlere müzede bulunan bir eserden bahsetmek istiyorum. Megara kaseleri. Helenistik dönemde kalıp kullanılarak yapılmış olan bu kaselerin dış yüzeyleri kabartmalıdır. Yarım küre şeklinde olan bu kaseler bu dönemdeki insanların günlük yaşantılarında kullandıkları kaselerdir. Şimdi sizlere bir sorum var. Biz bu soruyu öğrencilerle birlikte müze gezisi esnasında cevaplıyoruz. Sihirbazın evinde var 18 megara kasesi. Her biri arıyor kendi eşini. Bir sihir yetiyor onları birleştirmeye. Birleşince kaç tane olur yeni biçimli nesne? Biraz düşünelim. Evet, sanırım cevapları bulduk. 9 tane küre elde etmiş oluyoruz. Kendinize iyi bakın.